Yukarıdaki yüksek gerilim hattının üzerindeki kuş elektrik akımına kapılmamaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Canlar, ilk önce bir kuşun elektrik akımına neden kapılmadığını bir irdeleyelim. E, bir kere kuşun elektrik akımına kapılabilmesi için dokunduğu iki noktanın arasında bir potansiyel fark oluşması lazım. Aynı tel üzerinde o kadar yakın noktalar ki bunlar, potansiyel fark yok denilecek kadar azdır. O yüzden elektrik akımına kapılmaz. Ya da şu şekilde de düşünebiliriz. Mesela bunu bir basit devre gibi düşünelim. Burada bir ampul olsun. Şurada da bir tane dört voltluk bir pilimiz olsun. Şekildeki gibi. Şimdi ben buradaki anahtar açık olduğu sürece bu ampul ışık verir mi? Vermez. Ne yapmam gerekiyor? Şuradaki anahtarı bir iletken yardımıyla kapatmam lazım. Ondan sonra şuradaki ampul ışık verir. Dolayısıyla ben bunu kaldırdığım zaman, anahtarı açtığım zaman ampul tekrar söner. Aslında şu anda kuşun durumu anahtarı açık olan bir devre gibi düşünülebilir. Buna göre aynı tele başka hiçbir yere temas etmeden bir insan elleriyle tutunursa akıma kapılır. Kapılmaz kardeşim. Yani şu anda onun kuştan herhangi bir farkı yok. Az önce anlattığımız şey bir insan için de geçerli. Kuş tel ile birlikte elektrik direğin, direğine de dokunursa akıma kapılır. Evet. Neden? Çünkü burada ciddi büyük bir potansiyel var. Mesela atıyorum yüksek gerilim hattından bahsediyoruz. üç yüz, dört yüz, beş yüz volttan bahsediyoruz. Elektrik direğinde ise potansiyel sıfırdır. Dolayısıyla yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru hızlı bir akım meydana gelir ve o zaman kuş elektrik akımına kapılmış olur. üç. Kuşun akıma kapılmamasının sebebi ayaklarının yalıtkan olmasıdır. Bu ifade de yanlış arkadaşlar. Kuşun ayakları iletkendir. Cevabımız ne olacak? Yalnız iki.